Şirket kurmadan, ürün sahibi olmadan e-ticaret yapıp para kazansaydınız nasıl olurdu? Evet, bu artık mümkün. Mağazan Olsun, bireylerin şirket ve ürün sahibi olmadan kendi markalarıyla stoksuz e-ticaret yaparak kazanç elde edecekleri Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta faaliyet gösteren bir e-ticaret platformudur. Evet, biz sizin için her şeyi düşündük. Bir e-ticaret mağazası için gerekli olan tüm araçları, teknik altyapı, ödeme altyapısı, S S L güvenlik altyapısı, kargo altyapısını hazır olarak veriyoruz. Ürününüz mü yok? Dert etmeyin. Ürünleri de biz sağlıyoruz. İsterseniz siz de ürün ve tedarikçi ekleyebilirsiniz. Mağazanızdan alışveriş ve kazanç süreci nasıl işler? Müşteri siparişi verir, ödeme Mağazan Olsun tarafından tahsil edilir. Sipariş bilgisi tedarikçi firmaya iletilir. Tedarikçi firma tarafından ürün müşteriye gönderilir. Ürünü müşteri teslim alıp onay verdiğinde tedarikçi firmanın ürün bedeli, siz mağaza sahibinin de kazancı ekranda görünür olur. İşte Mağazan Olsun'da e-ticaret yapmak bu kadar kolay ve pratiktir. Siz mağaza sahibi olarak sadece satış yapmakla ilgilenirsiniz. Diğer tüm süreçler sizin adınıza Mağazan Olsun tarafından yönetilir. Üstelik ürün için sermayeye de ihtiyacınız yoktur. Mağazanıza tedarikçi ekleyerek eklemiş olduğunuz tedarikçinin tüm mağazalardaki satışlarından kazanç elde edersiniz. Bu sayede sadece size sunulmuş hazır ürünlerden değil, kendi bulacağınız ürünlerden de ekstra kazançlar elde edersiniz. Üstelik tedarikçi eklemek ücretsizdir. Özetlersek, ister kendi ürünlerinizi satın kazanın, ister hazır verilen ürünleri satın kazanın, isterseniz de tedarikçi ekleyin, tüm satışlardan kazanın. Ben yapabilir miyim? Evet, yapabilirsiniz. Başarılı olmak için ücretsiz eğitim programlarımızdan faydalanabilirsiniz. Kendi mağazanızı açıp satış yapmaya başlamak için şimdi bizimle iletişime geçin.